Bahçenin sahibini atalım aşağıya o zaman, bakalım şey yapalım.
Yazık günah abi ya.
Kedi ne tarafta?
Ee, Şu alt tarafta bir cep var sanırım.
Daha bilmiyoruz.
Büyük bir ihtimal onun içerisinde. Yalnız iki üç gündür buradaymış kedi. Aldığımız bilgi.
Evet.
Artık ineceğiz aşağıya ve durumuna bakacağız. Peki.
Ya pis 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 pis.
Sağlam bas. İçeriden git.
Tabii be geri de nasıl yapacağız onu?
Bence kafesin içine bir şey koyalım.
Bence de.
Tamam sen çık.
Var mı bir şey yiyecek bir şey?
Peynir falan.
Buranın sahibine söyleyeyim. Bunun altı çerçeve komple boş bunun altı. Şuraya kadar boş. Boşluk var. Yani bu çökebilir her an.
Yağmurlarda falan.
Ya bunu Burası şimdi.
Burası komple çökebilir.
Aynen sarkıt süper.
Cenk oradaki ip vardı ya, ince ip.
İnce ip şeyde bağlı.
Kafeste.
Tamam.
Ee, Bir dakika dur.
Tamam.
Şuraya bir ışık tutar mısınız?
Dur abi.
Maviyi vereyim mi?
Ver.
Bunun için Ahmet abi mi yiyecek şimdi?
Hı hı.
Onu yazın da biz o zaman bakarlar be. Ne, ne oldu? Patladı.
Abi bot böyle bir botumuz. Mavi ipi istersen bağla.
Kafes. Kafesi gevşet.
E var mı?
Bildiğin mağara olmuş. Kuyu değil ki bu. Ahmet suyu aldırma bota, dikkat et.
Ahmet abi dikkat et.
Ne oldu?
Direkt sepete. Kafese.
Ben seni alayım abi bir saniye.
İpi çek.
Hı hı. Çıkar abi. Tamam.
Ahmet abi göstersen hayvan nerede?
Göster. Tut abi enseden direkt.
Dur.
De sok.
Kaçamaz, kaçamaz. Durun.
Sen de değil mi uç?
Ben de.
Heh, kapat. Bir şekilde. Tamam, kapat.
Abi salma. Pat, pet balans gelecek ha.
Tamam. Tamam. Tamam, tamam.
Kapak açık. Kapı, kapak kapalı değil.
İpi çeksene yavrum.
Çekeyim mi?
Ben şu tarafa geçeyim.
Bir dakika, bir dakika.
Botu çek.
Tebrik ederiz abi.
Haydi geçmiş olsun arkadaşlar.
Eline sağlık.
Cenk abi tutalım mı?
Abi geçmiş olsun.
Teşekkürler, sağ olun.
Tebrik ederim. Güzel bir kurtarma oldu.
Çok sağ olun. Yavruymuş yani. En fazla bir yedi sekiz aylık bir kedi. Pet ambulansa teslim edeceğiz. Kontrolünü yapıp gereken yapılacak.
Hı.
Tamam.
Allah'ım kaçacak yeri
Tamam.
Abla sen de bak yaklaş.
Tamam.
Evet.
Tamam, tamam. Sahiplenebilirsiniz eğer bakacaksanız.
Ben kediyle şeyim yok yani, keşke olsa da.
Anladım.
Kediyi sevemiyorum.
Anladım. Kaşı.
Yani.
Tamam, tamam, tamam.
Tamam hadi görüşürüz. Geliyor bekle.
Geliyor mu?
Yok ya bu evde.
Baksa hayvan üşüdü. Üşüdü. Ah. Ah.
Süt belki içer ama.
Ah.
Süt belki içer.
Alır mısın? Aç geliyor galiba.
Evet.
Acıkmış ya. Üç gündür. Evet. Dediğinize göre.
İyi, birazdan gelir yavrum.
Gel abi.
Teşekkürler abi sağ olasın. Tamam.
Abi sizindir.
İpi çekin.